Arkası yarın.
Kaçırılan Polis 4. Bölüm. Radyoya uyarlayan Mehmet Köseoğlu. Yazan Georges Simenon. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Ses kayıt ve montaj Muhittin Yaygıngöl. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Seslendirme İrfan Atasoy. Scotland Yard Polis Başmüfettişi Roger West, kuzenine giden karısının bıraktığı eve gittiğinde ağır yaralı bir kadın bulur. Kadına yardım edeceği esnada birisi tarafından başına vurularak bayıltılır. West ayıldığında kadının vahşice öldürüldüğünü görür. Tam o sırada polisler gelerek kendisini katil zanlısı olarak yakalar ve karakola götürmek üzere hareket ederler. Yolda polislere baskın vererek etkisiz hale getiren birileri Roger West'i kaçırırlar. Kendisini bilmediği bir yerde bir akıl hastanesi kliniğine götürürler. West'e klinikte akıl hastası muamelesi yapılmaya ve genç bir hemşire tarafından tedavi edilmeye başlanır. Polis başmüfettişi West'in dünya ile bağlantısı kesildiğinden günlerdir dışarıda olup bitenden haberi bulunmamaktadır. O gün hemşireyle yaptığı bir bahçe gezintisinden sonra yalnız olarak odasına çıktığında masanın üzerine gazetelerin bırakıldığını fark eder.
Daily Cry gazetesinin 14 Mart tarihli sayısı. Yani benim o kadının öldürüldüğü eve gittiğimin ertesi günkü nüshası. Küçük bir kır evinde cinayet. Caps Cottage semtinde bir evde polis kimliği tespit edilemeyen ve yüzü canavarca parçalanmış bir kadın cesedi buldu. Katil eve kapıyı maymuncukla açarak girmiş, sonra da talihsiz kadının bulunduğu odanın kapısını baltayla parçalamıştır. Benim kaçırılmamla ilgili tek satır yok. 15 Mart tarihli gazeteye bakayım. Katil kendisini komiserliğe götüren polis memurlarının elinden mensubu bulunduğu çete tarafından kaçırıldı. Katilin Arthur King adında biri olduğu tahmin ediliyor.
Ah, işte benden de söz ediyor. Scotland Yard baş müfettişlerinden Roger West, pazartesi akşamından beri kayıptır. Nerede olduğu bilinmemektedir. Scotland Yard ilgilileri aylardan beri çok fazla çalışmış olan West'in hafızasını kaybetmiş olabileceğini söylemektedirler. West'in karısı Bayan Janet, kocasının çok çalışmaktan dolayı hafızasını kaybettiği kanaatindedir.
Merhaba West.
Siz ha? Beni polislerin elinden kaçıran adam. Sonunda ziyaretime geldiniz demek.
Gazeteleri okudunuz değil mi?
Evet, öldürdüğünüz kadının kimliğini hala öğrenememişler. Tabii benim de hafızamı kaybettiğimden şüpheleniyorlarmış. Umarım yaptıklarınızla gurur duyuyorsunuzdur.
<laughs> Ben her zaman kendimle gurur duymuşumdur. Şimdi size bir video kaset seyrettireceğim.
Ne kaseti? Videoya koyduğunuz kasette ne var?
Konuşarak vakit kaybetmeyin. Kaseti seyredin, sonra sizinle tekrar konuşacağız. Kaset sessiz çekildiği için seyrettiklerinizin ne olduğunu ben anlatacağım size. Seyredin şimdi.
Filmin çekildiği yer neresi?
Fransa. Şu anda ne görüyorsunuz?
Boş bir sokakta yürüyen uzunca boylu hoş bir kadın.
Hı. Sizce kime benziyor o kadın?
Bilmiyorum. Yüzünü ilk kez görüyorum ama vücut yapısı hiç yabancı gelmedi. Karıma, hatta Marion'a bile benziyor ama onlar değil.
Hayır, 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 onlar değil.
Hı, şimdi de aynı kadın bir restoranda masada oturuyor. Garson geliyor. Kadına sanırım siparişini soruyor. Kadın birini beklediğini söylüyor galiba. Evet, garson uzaklaştı.
Bakın bakın, şimdi bir erkek yaklaşıyor kadının yanına.
Evet, kadının masasına oturdu, tokalaştılar.
Erkeğin kim olduğunu tanıyabildiniz mi?
Hayır, sırtı kameraya dönük. Kumral kıvırcık saçlı biri. Ama bu silüet bana hiç yabancı gelmedi. Sanki o adamı bir yerden tanıyor gibiyim.
<laughs> Tanıyacaksınız dostum. Birazdan tanıyacaksınız.
Garson masaya geldi. Ne içeceklerini soruyor. Adam garsondan yana döndü. Ne? Ama bu olamaz. Bu adam benim.
Sakin olun Bay West. Kendinizi tanıdığınıza göre o kadını da tanıyorsunuzdur.
Aman tanrım. O kadın da Kaps Cottage'daki evde yüzü parçalanmış kadın mı yoksa?
Evet. Niçin öldürdünüz o kadını, Roger West? Böyle bir şey yapmanız için bir sebep olsa gerek. Hadi, açıklayınız.
Demek ki insanları böyle deli ediyorlar. Onlara işlemedikleri bir suçu yüklemek için hem sözlerle hem de filmlerle beynini yıkıyorlar. Fakat ben dayanacağım. Tuzağa düşmeyeceğim.
Neden susuyorsunuz West? Sizi dinliyorum.
Neyi anlatmamı istiyorsunuz?
Demek o kadını öldürdüğünüzü inkar etmiyorsunuz. Niçin yaptınız bunu?
Hiçbir şey anlamıyorum. Ben kimseyi öldürmedim.
<laughs> Buna kim inanır ki?
Hiç belli olmaz. İnanan sağduyulu kimseler çıkar elbet.
Hiç sanmıyorum. Sağduyulu kimseler bu filmi görünce sizin katil olduğunuz kanaatine varacaklardır. Önce meslektaşlarınızı, sonra da jüriyi katil olmadığınıza inandıracak yalanlar bulmak zorundasınız.
Ne istiyorsunuz benden?
Birçok şeyi açıklamanızı istiyorum. Paris'e, sonra da Copse Cottage'a gittiğinizi hatırlıyor musunuz?
Bir yıldan beri Paris'e ayak basmadım ben.
Talihsiz kadını belki de o zaman gördünüz.
Hayır, ilk defa burada bu kasette görüyorum.
Durumu anlamış görünmüyorsunuz West. Paris'e gittiniz, orada bu kadını gördünüz.
Yalan!
Yalansa kameradaki adam kim? Sizin ikiziniz mi? <laughs> Yapmayın. İnkarın hiçbir faydası yok. Kameranın aldatması imkansız. Az önce seyrettiğiniz kasetin bir kopyası da Scotland Yard'a gönderilmiştir belki. Copse Cottage'a gittiğinizi de inkar edemezsiniz.
Hayır, oraya gittim. Gideceğimi Scotland Yard'daki dostlarım da biliyordu.
Ama karakol polisleri orada sizi cesedin yanında buldular. Kendinizi bir başkası diye yutturmaya kalkışarak polisi yanıltmak istediniz. Sonra da arkadaşlarınız tarafından kaçırıldınız.
Yani sizler tarafından.
Şu ana kadar Scotland Yard'daki arkadaşlarınız tedbirli davrandılar. Gazetecilere hasta olduğunuzu, hafızanızı kaybettiğinizi yaydılar. Tabii bunu niçin böyle yaptıklarını biliyorsunuz.
Hayır, bilmiyorum.
Çünkü sizin o evdeki kadını öldürdüğünüze inanıyorlar.
Hayır, onlar beni tanırlar. Benim birini öldüreceğimi asla akıllarına getirmezler.
Yanılıyorsunuz West. Aleyhinizde o kadar çok delil var ki. Gördüğünüz film, kurbanınızı tanıdığınızı, onunla ilginizin bulunduğunu ortaya koyuyor. Sonrası meydanda zaten.
Meydanda olan ne?
Ona Copse Cottage'daki evde randevu verdiniz. İlgi kurduğunuz kadınlardan birinin karınızın sesini taklit ederek dairenize telefon etmesini sağladınız. Ama karınızın size telefon etmediğini açıklayacağını hiç düşünmediniz. Kendi kendinize sessizce evime dönerim, benden kim şüphe edebilir diyordunuz. Ne yazık ki şansınız yardım etmedi.
Bana bakın, ikimizden biri deli ama hangimiz?
Scotland Yard'da sizin deli olduğunuza kimse inanmaz. Son derece zeki, değerli bir polis olduğunuzu herkes biliyor. Böyle bir cinayette ancak kanunları çok iyi bilen birisi tarafından işlenmiş olabilir. Şimdi gözünüzün önüne aleyhinizdeki bütün delilleri bir bir getirin.
Sizin delil dedikleriniz saçma sapan düzmece şeylerden ibaret.
Paris'e gittiniz. Orada o talihsiz kadını gördünüz ve onunla arkadaş oldunuz. Kadın Fransızdı. Bir süre sonra İngiltere'ye gelerek başınıza dert oldu ve evlilik hayatınızı tehlikeye soktu. Bunun üzerine bir rezalet çıkmasını önlemek için kadını Copse Cottage'a çağırarak öldürdünüz. Hem de tanınmasın diye yüzünü parçalayarak.
Siz senaryo yazarı mısınız?
Suçsuz olduğunuzu ileri sürmeye kalkışmayın West. Savcının böyle bir dosyayla ne yapabileceğini düşünün bir kere.
Mahkemelerde sanığın avukatı da bulunur.
Sizi düşüncelerinizle baş başa bırakıyorum. Ha, gitmeden önce size bir zarf vereceğim. Buyurun. Canınız sıkıldıkça okursunuz.
Zarfın içinde ne var acaba?
King sevgilim, seni mümkün olan en kısa zamanda görmek istiyorum. Ne zaman gelebilirsin? Lucille. Demek öldürdükleri kadının adı Lucille'miş. Öbür mektupta ne yazıyor acaba? Ben sana geleceğim. Evet, pek yakında Londra'ya geliyorum. Sevgilim, seni göremezsem deli olurum, Lucille. Bir mektup daha var. Oxford Palace Oteli'nde kalıyorum. Oraya birkaç satır yazarak beni nerede ve ne zaman görebileceğini bildir, Lucille. Güya bu mektuplar bana, yani bana taktıkları Arthur King adına yazılmış. Ya o kadınla birlikte çekilen görüntülerim? Bu film hilesini nasıl yaptılar acaba? Adam haklı. Bu deliller karşısında İngiltere'de beni beraat ettirecek bir jüri düşünemiyorum. Suçsuzluğumu ispatlamak için buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Ama buradan kurtulduğumda da cezaevini boylayacağım.
Mektupları okudunuz mu?
Evet.
Kasetteki görüntüler ve bu mektuplarla savcının ne yapabileceğini kendi kendinize sordunuz mu?
Beni savunacak avukat bu mektupların bana gönderilmediğini ispat edecektir.
İmkansız. Reddedilemez birçok tanık sizin mektuplarınızı almak üzere sık sık postaneye gittiğinizi söyleyecek.
Yani sizin adamlarınız.
Bu şahitlerin yalan söylediklerini iddia etmeniz fayda vermeyecek. Scotland Yard'daki meslektaşlarınız sizin suçlu olduğunuza inanacaktır. Birçok kimseyi dar ağacına gönderdiniz. Bakalım asılırken insan ne hissediyormuş? Bunu siz de deneyeceksiniz. Nasıl? Sizin için hazırladığımız bu senaryo hoşunuza gitti mi?
Doğrusu usta bir senarist olduğunuzu söyleyebilirim. Ama oynadığınız bu oyunun ne anlama geldiğini ne zaman söyleyeceksiniz?
İşte nihayet aklınız başınıza gelmeye başladı. Bir pazarlığı sonuca bağlayacak kıvama gelmek üzeresiniz. Yakında pazarlığı kabul edeceksiniz. Çünkü ipe gitmekten kurtulmanızın başka çıkar yolu olmadığını göreceksiniz.
Hala ne istediğinizi söylemediniz.
Önce içine bulaştığınız bu işten kurtulmanın imkansız olduğunu kabul edin.
Tamamıyla imkansız olmasa bile çok zor olduğu ortada.
Cinayetin işlendiği evin kapı tokmağında parmak iziniz var. Kadının öldürüldüğü baltadaki parmak izleri sizin. Yüzünüzdeki tırmık izlerinden dolayı akan kan kadının tırnaklarında bulundu. Scotland Yard baş müfettişi Roger West olmanıza rağmen üzerinizden Arthur King adıyla çıkan bir kimlik var. Polis arabasından suç ortaklarınız tarafından kaçırıldınız. Öldürdüğünüz kadınla Fransa'da çekilmiş bant kaydı var. Onun tarafından size, yani kendinizi ona tanıttığınız Arthur King adına yazdığı mektuplar var.
Şu bir gerçek ki bugüne kadar sizin kadar adi ama zeki bir suçluyla hiç karşılaşmamıştım.
Çıkar yol aramanız için yarına kadar vaktiniz var West. Sizin yerinizde olsaydım vakit kaybetmeden bir karara varırdım. Bence sizin için tek çıkar yol benimle işbirliği yapmak ya da intihar etmektir.
Neden intihar edecekmişim ki?
Benimle işbirliği yapmayı reddedersiniz, bu sizin için zaten bir çeşit intihar olacaktır. Cesedinizin üzerinde biraz önce okuduğunuz mektupları bulacaklar.
Yani beni öldüreceksiniz.
Evet. Şüphesiz karınız üzülecek. Fakat üzüntüsü uzun sürmeyecek. Çünkü karınızı avutacaklar eksik olmayacak.
Ne demek istiyorsunuz?
Arkadaşınız baş müfettiş Mark Lessing, karınıza yardım etmeyi bir görev bilecek ve sonunda şüphesiz çocuklarınızın üvey babası olacak.
Bana bakın!
Neydi büyük oğlanın takma adı? Tuhaf bir isimdi. Marion söylemişti ama şu anda hatırlayamadım. Bununla birlikte Marion evli olduğunuza inanmıyor. Sizi deli sanıyor. Hem de öylesine tehlikeli bir deli ki. <laughs>
Seni namussuz herif! Şu ana kadar kendimi zor tuttum ama bardağı taşırdın. Al bakalım!
Şimdi görürsün gününü.
Esas sen göreceksin.
Koşun!
Kolum!
Koşun! Gömleği getirin, çabuk olun!
Kolumu kıracaksın.
Geldik.
Ben kolunu tutarken siz de deli gömleğini giydirin şuna, çabuk olun!
Bırak kolumu. Hayır, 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 bırakın beni.
Tamam.
Deli değilim ben.
Dur.
Bırakın. Giymem o gömleği. Yapmayın diyorum.
Dur.
Hayır, bırakın.
İşte. Tamam. Giydirdik patron. Şimdi ne yapalım?
Ne var? Neler oluyor burada? Aa, neden Bay King'e deri gömleği giydirdiniz?
Çünkü saldırganlaştı da ondan. Hastalığı tekrar nüksetti Marion.
Ha, öyle mi? Ben ilgilenirim onunla.
Daha sonra Marion. Percy, götürün bu deliyi hücreye atın. Ben emir verinceye kadar da oradan çıkarmayın.
Boyun eğmek ya da ölmek. Kendileriyle çalışmazsam beni öldürecekler ve intihar süsü verecekler. Benim için bu akıl almaz komployu hazırlayan adam benim intiharımı da sağlamayı kolayca başarabilir. Ama bu alçağı yakalayıp adalete teslim etmem için onunla işbirliği yapıyormuş gibi görünmem gerekiyor. Hücrenin kapısı açılıyor.
Benim Bay King, korkmayın.
Ah, siz misiniz Marion?
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok kötü. Burası öyle karanlık ki geceyle gündüz ayırt edilemiyor. Ne kadar zamandır burada olduğumu bilmiyorum.
2 gündür buradasınız. İnanın çok üzüldüm. Hastalığınızın yenilenmemesini o kadar istiyordum ki. Buraya yalnız geldim. Beni iyi karşılayacağınızdan emindim. Biliyor musunuz, dostlarınıza karşı fena davranmamalısınız.
Dostlarım mı dediniz?
Beni anlamıyormuş gibi bir haliniz var.
Yok, hayır. Gayet iyi anlıyorum.
Sizi yeniden odanıza almalarını sağlamak istiyorum. Bence son krizinizden sonra dışarı çabuk çıktınız.
Doktor Ritter hastalarına iyileşmeleri için bütün imkanları vermek istiyor. Sizi çok düşündüğünü biliyorum.
Doktor Ritter dediğiniz beni bu hücreye attıran adam mı?
Yo hayır, siz doktoru görmediniz. Buraya getirildiğiniz zaman baygındınız ama sizinle çok ilgilendi.
Peki beni buraya attıran adam kim?
Aa, tanımıyor musunuz? O sizin en yakın arkadaşınız Bay Kennedy. Sizi bu kliniğe o getirdi.
Kennedy mi? Bir dakika, burası bir klinik mi dediniz?
Elbette. Akıl hastalarını tedavi ediyoruz burada.
Ha, ben de bir akıl hastasıyım değil mi?
Evet. Ama korkmayın. Sizi tedavi edeceğiz Bay King.
Kaçırılan Polis adlı oyunun 4. bölümünü dinlediniz. 5. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalınız.